Ee, bir Age oyunu oynuyorlar, bir e, Center oynuyorlar, bir Win'e oynuyorlar. Bir
B B L Bootcamp'i neden dağıldı? Arkadaşlar çünkü turnuvadan elendik. Niye bu kadar bu soru geliyor ya? Yani turnuvadan elendik. E S A turnuvasına da çocuklar online katılmak istedi. Online katılacaklar. Eğer finale kalırlarsa offline'e tekrardan gelecekler İstanbul'a. Bu kadar. Bizim kararımız değildi yani. Çocukların, oyuncuların kararıydı.
Ya Gaming House değil ki abi o.
Son anda tuttu.
Evet. Big Slower'da erken.
Mermi yani. İstediğin kadar at.
Aynen öyle.
Logicman hazır değildi demişsin ama Logicman yayında ben hazırdım dedi.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Burak, bu nasıl bir final e, maçı başlangıcı?
Ayrıca Madrid'de Fred'le beraber
Dakika altı, dört oyuncu öldü. Atılan rotate'lere bakar mısın?
Yani evet.
Ya finalin gün birinde atılan safe rotate'lere bak.
Fred'le beraber oynanan Combat R'ye gayet dönüp Beşiktaş'ta oynadı.
Şu an gördüğümüz erken savaşlara bak.
Siz Fred'i niye oynatmadınız? Tamamen meraktan soruyorum. Küfür etmemen dileğiyle.
Enteresan.
Yok. Küfür edilecek bir durum yok da dostum tekrardan açıklayayım sana.
Yani <clears throat> dediğin gibi enteresan <laughs> senaryolar bunlar. Ama final günü yani her şeyi beklemek
Ee, siz şey zannediyorsunuz galiba. Takımda kim oynayacak? Ee, beşli kim olsun falan ben veya Okan abi karar veriyor zannediyorsunuz. Takımın bir koçu var arkadaşlar. Takımın koçu da e, oyuncularla birlikte karar alıyor. Ve takım antrenmanlara giriyor. O antrenmanlar sırasında Fred yaklaşık dört gün antrenmanlarda yoktu. Ve o dört gün takım hardcore bir şekilde antrenman yaptı. Ve o belli bir taktiği oturtmuşlarken bir daha Fred gelip tekrardan onunla beraber antrenman yapmak yanlış olurdu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kararları biz vermiyoruz arkadaşlar. Oyuncular beraber, takımın koçu beraber veriyor. Aslan da yoktu. Evet ama Aslan ondan önceki iki ay boyunca bütün hem I G L hem de bütün e, o çalıştıkları taktiklerin hepsinde vardı. Yani oturtulmuş bir taktik vardı, oturtulmuş bir e, düzen vardı. O yüzden Aslan'ın geri gelmesi önemliydi. Aslan geri geldi. E, o anda Logicman veya Lego oynayacaktı. İkisini de denedi takım. İkisiyle de oyun attılar. Takım için e, Lego'nun oynaması daha iyi dendi ve Lego oynadı. Bu kadar basit. An- anladın mı? <clears throat>
yoksa eğer e, B B R bunu sonuna kadar isteyebilir bu iki kili. Öyle de bir durum var.
İsteyebilir ama şöyle de bir sorun var. E, B B'nin şu an çok çok fazla loot yok.
Rica ederim Arda'cığım.
Evet.
Ya hatta pek bir loot yok diyebilirim. E, güvenli alanın dışarısındayken bir yere kadar devam ettirebilirler bunu ki zaten onlar da çekilme kararı aldı.
Sen karar versen ne yapardın? Arkadaşlar benim karar vermem uygun değil. Yani benim öyle bir zamanım yok onların maçlarını izlemeye.
Rare ekibi de aracı yokmuş galiba.
Evet.
Vardı.
Her maçını izlemem lazım.
Rakipler öldü duyunca.
Sürekli taktiklerinin vesaire oyun stillerinin içinde olmam lazım.
Yükseliyorlar gibi bir yandan. B B R ekip şu an tam anlamıyla gitmiş değil.
Ya bildiğin koç olmam lazım, anladın mı?
Ee, belki bir fight içerisine girebilirler burada.
Başlarında durmam lazım.
Bu arada orta savaşı oyunu izliyoruz. Barkes oyuncularının farkına varmışlar.
Öyle bir durumda olmadığım için o kararı vermeye yetim de olmaz ya.
Tender'ın bir hasar gelmiş burada.
O kararı ben vermem.
Rakibe doğru Atışlar yaptı ama başarılı bir atış gelmiş değil.
Tabii ki koça verdiririm çünkü koç yani sürekli görüyor onları.
Ekibinin değeri çok kritik.
Bakıyor.
Yani e, birinciliği oynayan, kafaya oynayan o kadar çok takım var ki şimdi.
Anladın mı? Ya bu şey gibi. Takımda kadronun kimin olması gerektiğini Fenerbahçe'nin teknik direktörü değil de Ali Koç'un
Bir tanesi erken veda etse işler kızışacak. Arka sıralamalardan onları takip eden onları yakalamak isteyen takımlar var, mevcut.
ultimatom ver, vermiş olduğu gibi yani.
Aynen öyle. Bugün bahsetmeyi fırsat bulamadığımız isimlerden bir tanesi Fast Bay Wildcats.
Olması gibi. Saçma yani, anladın mı?
Evet.
E, yeni kadrosuyla yani henüz ilk eli maçlarının içindeler değil mi bu kadroyla? Yanlış bilmiyorsam.
Tabii ki de, tabii ki de. Yani daha yeni
Baba Aziz Yıldırım
Yani yeni
toplandı.
yapıyorsa yapıyordu yani.
kadroyla yani yirmi maçlarını falan oynayacak galiba.
Allah Allah amına koyayım ya.
Evet.
Ve e, böyle bir kadroya nazaran şu an dördüncü sıradalar.
O Aziz Yıldırım'ın reisliği.
yüz on iki total puanla harika bir performans Fast Bay Wildcats'ten.
Kral amk.
Yani oyuncuları zaten e, tanıyorsunuz.
Yani bu yanlış bir şey bu arada yani.
Evet.
Doğru bir şey değil.
Oyuncuları e, hatta Protelity'nin grup aşamalarında, farklı aşamalarında izleme fırsatı bulduk ve sevdiği.
Nodix'in üzerinde çok fazla hasar var.
Aziz Yıldırım gibi.
E S A Bootcamp'ten oynanmayacak.
Gayet sağlam gördüğüm kadarıyla devam edebilir.
Herkes evinde oynayacak.
Tam ben derken tekeri gitti.
Finale kalınırsa offline olacak zaten E S A.
Ama
Ya biz dedik oynuyorlar zaten.
Buraya gelecekler.
sıkıntısız devam ediyor.
Oo, Onur bu arada Global Army.
Onur bu arada.
Offline turnuva izleyek la.
Ve C C I Next'i de düşürmeyi başardı. İki oyuncusunu aldı burada Wildcats ekibinin.
Seyirci yok değil mi ama o turnuvada?
Ki o e, burada birinciliğe çok
Offline ama seyirci yok.
Ee, yok seyirci olmaz.
büyük bir aday olduğunu söylemiştik. Wildcats diğer bu
Cümlemi bitirmedim ya.
Gais'e yardımcı bakıyordunuz.
arada Scarlett Blaze'in Elementar'ın içerisine atmayı tercih etmiş kendi.
Onu bulabildiniz mi? Gais'in sırtında çok yük var gibi.
Blaze'den görmeyeceğimiz oyunlar aslında bu.
Yani bulsak açıklardık zaten.
Çok fazla dar alanda böyle bu kadar sıkışmayı sevmiyorlar.
Demek ki bulamamışız.
Ee, çukur alanlarda sıkışmayı seven bir takım değil. Ben tepelikte oynayacaklarını düşündüm ama sanırım çok büyük bir tehdit olduğu için tepe
Nasıl ya abi? Burak değil mi?
Abi abi.
biraz daha kontrollü oynamayı tercih edecekler.
Allah'ım Burak.
O yüzden takım böyleymiş değil mi kanka?
Pirates ekibinin de yavaş yavaş rotasyonunu.
<laughs>
Yaptı.
Bir şey diyeceğim bu arada
Sadece başları loot
Şunu rahatlıkla
Ferit.
kısmı böyle.
söyleyebilirim.
Efendim canım.
Brutality, e, arkadan Brutality sezon ikinin geçmiş aşamalarında daha çok analiz masasında
E S A turnuvasının finali seyirciliymiş abi.
Öyle mi?
bulunduğum için
Evet.
Ne?
Şey
e, takımları daha detaylı
Hmm.
bilet çekilişi yapıyor E S A.
analiz etme şansım oluyor. E, Ortless bir maça ne zaman böyle başlasa yani on on beş
Kaç kişilik seyirci? Kaç çekiliş yapıyor?
Ee, otuz takipçimizi
kile çok rahat bir şekilde ulaşıyor bu arada.
Evet.
arkadaşlarla beraber final
Evet, dediğin gibi.
Çok rahat bir şekilde ulaşıyor.
maçını E S A Spor Arena'da izlemeleri için iki kişilik davet veriyoruz.
Ya o vibe'ı, e, o hype'ı böyle erken safhada yakalarsa agresif oyununu çok rahat bir şekilde sergiliyor.
Aa doğru, oranın sahnesi vardı. Doğru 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 doğru. Unuttum ben onu.
Bizi de götürsene la.
Ama ben şuna çok
Ne
Bayağı
şaşırdım.
olur la Ferit.
büyük sahne evet.
Ortless artık
Tamam o zaman net oradayız.
Eğer öyle bir şey
Net yani.
Oo, P beşten yalnız o dediğimiz çelme gelmiş
olursa şey yaparım.
Harbi mi?
durum.